Öncelikle bizi sabırla dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim kusurlarımız çoktu <laughs> ama hoşgörüyle bize eşlik ettiniz. Çok mutlu olduk, çok teşekkür ediyoruz. Bize bu güzellikleri yaşatan hocamız Sübeyde Hanım'a sizin huzurunuzda nacizane bu çiçeği arkadaşlarımla birlikte vermek istedik. Kabul etmek istemiyordu ama <laughs> biz gene de bizi onurlandırdığı için çalıştırarak takdim etmek istedim.
Aslında her biri bir gül, değil mi?
Beni kırmayıp sunumumuzu yapmak için gelen Mustafa'mıza da çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sazlarımız apayrı bizim için. Bizlere onlar da sabır gösteriyorlar. Her hafta bizlerle beraber özenle çalışıyorlardı. Onlara da huzurlarınızda ben de ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum.